Evet arkadaşlar, şimdi ikinci videoyla devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şimdi aritmetik dizi diyoruz. Aritmetik dizi ile ilgili üç tane önemli özelliğim var. Bu her özellikle ilgili soru çözeceğiz. İlk önce aritmetik dizinin ne olduğunu bilmemiz lazım. Aritmetik dizi arkadaşlar şu. Ardışık iki terim arasındaki fark eşit ise biz buna ne diyeceğiz? Aritmetik dizi. Yani iki tane terim olacak. Bu iki terimin arasındaki farklara bakacağız. Bunların birbirine eşit olması lazım. Mesela şöyle. Örneğin bir tane A N dizisi olsun. A bir, A iki, A üç, nokta nokta A N'e kadar. E, ardışık iki terim arasındaki fark diyor. Yani ben A iki ile A bir arasındaki farkıyla A üç ile A iki arasındaki farkı eşit ise ben buna ne diyeceğim? Aritmetik dizi denir. Demek ki aritmetik dizinin ne olduğunu öğrendik. Şimdi aritmetik dizinin e, ilgili özelliklere geçiyoruz. En önemli olan kısım özellikler kısmı. Şimdi arkadaşlar birinci özelliğimiz şu. Bize bir tane A bir e, birinci terim verecek. Bir de genel terim olacak. Bir de ortak fark. Bakın ortak fark, birinci terim ve genel terim. İşte biz artık bunlarla ilgileneceğiz. Artık bu soru kalıplarını göreceğiz. Peki hocam A bir, A biri vermiş, A N'i vermiş, bir de ortak farkı vermiş. Ben bu A N genel terimi bulmak için A N eşittir A bir artı N eksi bir çarpı R. Bu önemli bir özelliktir arkadaşlar. Yani mesela diyelim ki sizden A beşi istedik. A beş eşittir diyeceksiniz ki A bir artı ondan sonra beş eksi bir çarpı R. Bu şekilde mesela beşinci terimi istiyorsa bunu yapacağız. Mesela örneğin diyelim ki A K'yı istedim. A bir artı K eksi bir çarpı yedi. Ha. Mesela A N'i istemiştim. A K'yı vermiştim. Bunları bu şekilde ne yapacaksınız? Bulacaksınız. Peki iki tane olursa ve ortak farkını bulmak istesem nasıl bulacağım pratik yoldan? Diyeceksiniz ki A K ile A N'in farkını alacağız. Yani R eşittir. R ortak fark demektir arkadaşlar. A N ile A K'nın farkını al. Bir de N'den neyi çıkaracağız? K'yı çıkaracağız. Mesela şu şekilde diyelim ki A yedi vermiş ve A on bir vermiş. Mesela diyelim ki A on bir ile A yedinin farkı beş vermiş. Diyeceksiniz ki ortak farkı bulmak için e, bu ikisinin farkı neymiş? beş vermiş. E, ne, ne formüle göre neden K'yı çıkaracağım? Yani on birden yedi çıkarsam dört. R eşittir beş bölü dört. Yani hiç buralara girmeme bile gerek yok. Bu şekilde kısa yoldan ne yapabilirsiniz? Çözebilirsiniz. Şimdi e, bununla ilgili bir tane soru çözelim. Sorumuz şu. Ne demiş? Birinci terimi dört ve beşinci terimi yirmi sekiz olan aritmetik dizinin ortak farkını bulunuz. Yani ortak fark demek neydi arkadaşlar? R'yi istiyor benden. Ha, ha. R'yi istediğine göre şunu diyebilir miyiz? Ee, birinci terim demek şu demek değil miydi arkadaşlar? A bir. A bir neymiş? dört.
Sonra beşinci terim demek de A beş demek değil mi arkadaşlar? beşinci terimim neymiş? yirmi sekiz. Ortak farkı bulmak için pratik yoldan direkt A beşten A biri çıkarıp sonra beşten neyi çıkaracağız? biri. E, yirmi sekizden dörtü çıkaracağız. beşten de biri çıkardığımız zaman dört. yirmi sekizden dört çıkart. yirmi dört bölü dörtten o da ne eşit olur arkadaşlar? altı. Demek ki R'miz neymiş? altı. Bu şekilde çözebilirsiniz. İlk terimi dört ve ortak farkı dört olan aritmetik dizinin genel terimini istiyor bu sefer. Ha, ilk terim hocam A birimiz dörtmüş. Ortak fark yani R'miz neymiş? dört. Bu sefer bizden ne istiyor? A N'i istiyor. E gençler A N dizi, e, terimi şu demek değil miydi? A N eşittir A bir artı N eksi bir çarpı R değil miydi? Bu genel terim değil miydi? Evet. E gelip değerleri yerine yazalım. A N eşittir A birimiz de dört. Sonra n eksi bir dediğine göre n eksi biri de neyle çarpacağız? Ortak farkımız yani ortak fark kaç? dört. Düzenleyelim. A N eşittir dört artı dörtü içeriye dağıtıyoruz. dört çarpı n dört n. dört çarpı eksi dört eksi dört. Artı dört ile eksi dört gider arkadaşlar. O zaman A N eşittir ne olur? dört n. Ha, gördünüz mü arkadaşlar? A N'in değeri ne eşitmiş? dört n'e. Bir örneğimiz daha var. İlk terimi on ve ortak farkı beş olan aritmetik dizinin kaçıncı terimi doksan beştir? Bu sefer bir tane terimin sonucu verilmiş. Ben bunu e, bulmamızı istiyorum. Bu hangi terim doksan beşe eşittir? Bakalım. İlk terimimiz A birimiz neymiş? on. Ortak fark demek R'miz kaç demekmiş? beş. Buraya kadar bir sorun var mı arkadaşlar? Yok. E tamam. İlk terimi on. Ortak farkı beş olan aritmetik dizinin kaçıncı terimi doksan beşmiş? Mesela diyelim ki A N terimi olsun. A N terimi eşittir mesela A bir artı N eksi bir çarpı R. Buradan çözelim. E, diyelim ki işte örneğin yirminci terim. Yani neye eşitmiş? doksan beş. doksan beş eşittir A birimiz ne? on. E, R gördüğüm yere beş yazacağız. beş n eksi beş olur. Tamam. ondan beş çıkardım beş. beşi diğer tarafa attım. doksan eşittir beşe. Değil mi? ondan beş çıkardım beş. Sonra beşi diğer tarafa attım. Bilinenler bir tarafa, bilmeyenler bir taraftan. E beşi neyle çarparsam doksan olur arkadaşlar? E bölelim. E on sekiz. Demek ki on sekizinci terimi ne oluyormuş arkadaşlar? doksan beş oluyormuş.
İkinci özelliğe gelelim arkadaşlar. İkinci özellik ise bir aritmetik dizide bir aritmetik dizide herhangi bir terimin kendisine eşit uzaklıkta bulunan terimlerin toplamının yarısına eşitmiş. Ha, ne demek istiyor? Yani bir aritmetik dizi olacak ve işte bunun kendisine uzak olan iki terimin toplamının yarısına eşitmiş. Mesela şöyle arkadaşlar. A beş eşittir A üç artı A yedi bölü iki. Ha, üç ile yedi topla on. onu ikiye böl beş. Hakikaten verdi. Demek ki o zaman buraya söz olarak verilen ifade bunu demek istiyor. Mesela diyelim ki A yedi. A yediyi ben A üç artı A dört bölü iki diye alamaz mıyım? Neden? üç ile dörtü topla yedi. Yani kendisinden e, eşit e, yedi olabilmesi için on dört olması lazım. Buraya biz kaç kaç alalım? on dört, sekize altı alalım arkadaşlar. Toplam on dört olsun diye. sekize altı aldık. E, on dört ikiye böldük. Ha, yine yedi. Bak gördünüz mü? Demek ki bir aritmetik dizide herhangi bir terimin kendisine eşit uzakta bulunan terimlerin toplamının yarısına neymiş? Eşitmiş. Şimdi bununla ilgili soru çözelim. A yedi vermiş dokuz. A sekiz de A altının değerini istiyor. Yani az önce ne demiştim? A yedinin değeri ne eşit miydi arkadaşlar? A altı artı A sekiz bölü iki değil miydi? A yedi biliyorum dokuz eşittir A altı artı A sekiz bölü iki. E hocam direkt burada gizli bir var. İçler dışlar çarpımı iki kere dokuz on sekiz. A altı A sekiz artı A altı eşittir dokuz kere iki on sekiz. O zaman kaç olur demek ki ikisinin toplamı on sekiz. A beş eşittir yedi ise A üç ile A yedi istiyor benden. Hocam dediniz ki A beşin değeri A üç ile A yedinin toplamının yarısına eşitmiş. A beş gördüğüm yerine yazacağım yedi eşittir A üç artı A yedi bölü iki. İçler dışlar çarpımından yedi kere iki on dört eşittir A üç artı A yedi. E soru bizden ikisinin toplamını istiyordu. O da kaç olur arkadaşlar? on dört olur. Şimdi üçüncü özelliğimiz. Birinci terimi A bir, ikinci terimi e, A N olan bir aritmetik dizi. İlk n terimin toplamı. Yani bize artık bir aritmetik dizi verilmiş olacak. İşte A N eşittir A bir artı n eksi bir çarpı R. Buydu. Şimdi ilk n terimin toplamını isteyecek. Eğer bu tarz sorularda ise S N eşittir n bölü iki aç parantez iki çarpı A bir artı n eksi bir çarpı R. Diyeceksiniz ki hocam bu nedir, nasıl akılda tutacağız? Bu terimlerin toplamı. Mesela ilk on terimin toplamını bulurken bu şekilde bu formülü kullanmak zorundayız arkadaşlar. S N eşittir n bölü iki aç parantez iki çarpı A bir artı n eksi bir çarpı R. Bundan sonra bu formülü e, adınız gibi bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Bunları köşeye yazıp duvara da asabilirsiniz.
Şimdi bununla ilgili bir tane soru. A birimiz de üç. Ortak farkımız ne? beş. İlk on terimin toplamı. Hocam S e, N demiştiniz. S N ne demekti? Mesela örneğin S bir, S iki, S üç, e, S dört. İşte ilk on terimin toplamını dediğine göre S on. Yani ilk onun toplamını biz kısaca artık ne alacağız? S on. İlk on terimin toplamı dediğine göre S on eşittir on bölü iki aç parantez iki çarpı A birimiz üç artı on eksi bir çarpı ortak farkımız ne? beş. İşlemi düzenlersek arkadaşlar S on eşittir on bölü iki beş e, parantez içerisinde iki kere üç altı. Ondan bir çıkar dokuz, dokuz kere beş kırk beş. altı artı kırk beş o da ne yapar arkadaşlar? elli bir çarpı beş o da ne yapar? E, beş, iki yüz elli beş. Demek ilk on terimin toplamı neymiş arkadaşlar? iki yüz elli beş. Bir sonraki soru. on dokuz ve yirmi dokuz arasında aritmetik dizi olacak şekilde on dokuz tane terim yerleştiriliyor. Yerleştiriliyor. Oluşan dizinin tüm terimlerin toplamı. Bunu bir sonraki videoda devam edeceğiz arkadaşlar.